Evet arkadaşlar, bugün sizlerle BİM'den aldığım şu metal oyuncakla metal olduğunu söyleyen oyuncağı deneyeceğiz. E, yani kutusunu açacağız. Ve e, kutusunu açacağız işte, inceleyeceğiz. Bu kadar. Yapmaya da çalışacağız. Şöyle. Şimdi ben hemen açayım geleyim. Açmak için gerekli olan şeyi aldım. Ama dur, tekrar bir durdurmam lazım. Açtım arkadaşlar. İçinde şey metal parçalar var. Aynı Lego, Lego paketi gibi. Çıkmıyor. Başka yok. Birkaç tane var zannediyordum. Ben şunu da açıp geleyim. Evet arkadaşlar, sonunda açtım. Çok sertmiş poşeti. Döküyorum. Hepsini dökeyim, hemen geleyim. Bütün parçaları döktüm. Bir de şöyle şey çıktı. Ben bunun çıkacağını bilmiyordum. Yani çıkmaz diye şey yapıyordum. Çünkü e, bunu yapacağımızı bilmiyordum. Yani istediğimizi yaparız zannediyordum şunu. Hmm. Şimdi birinci aşaması nerede? Hmm. Biraz zor olacak sanki. Evet arkadaşlar. E, parçaları döktüm burada. Yapacağım. Şöyle. E, biraz zor gibi. Yani ben biraz hızlıca yapıp geleyim. Arkadaşlar şu küçük şeyler ben çok beğendim. Çok güzeller ve çok küçükler. Ben hemen yapayım. Arkadaşlar galiba ilk bölümü tamamladım. Ama biraz karışık, şöyle göstereyim, bölümler baya karışık. Şimdi ikinci bölüm, üçüncü bölüm ve dördüncü bölüm kaldı. Ben onları da tamamlayayım. Arkadaşlar en kolay bölüm dördüncü bölümdü. Şöyle tekerlekler yaptırdılar. Dönüyorlar. En kolay bölüm buydu. Şöyle. Ben diğerlerini de tamamlayıp geleyim. Arkadaşlar son bölümde de şu kasasını yaptık. Ee, şu, şu kartondaki şurayı işte.
Yani o burayı yaptık. Diğer bölümde biraz zor. Onu da yapıp hemen ben geleyim. Evet arkadaşlar, son aşamayı da yaptım. Tekerlekleri takıyorduk. Dördüncü aşama yani. Şöyle biraz uzaktan tutayım. Şöyle oldu. Sevdiğim özelliklerden biri yedek parçalar bayağı var. Ben bayağı e, sevdim. Siz sevdiyseniz e, yorumlara bunu yazın ya da kalp atın. Yani kalpten kastım şey e, beğenmek. Şöyle kasası da açılıyor. Diğer videomda ne çekeyim onu da söyleyin. Uzun zamandır video çekmiyorum. Çünkü video fikri bulamıyorum. Siz de bir şey yazarsanız ona göre yapacağım. Lütfen yazın. Ben beğendim arkadaşlar. Bayağı da şey yedek parçası kaldı. Onlarla da bir şey yapabiliriz. Şu anlık böyle. Görüşmek üzere. Bay bay.